Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün bu patiğin anlatımını yapacağım. Bunun e, taban anlatımını yaptım ve bu e, süsünü de anlatımını yaptım. Şimdi sıra patiğin anlatımına geldi. E, onların linkini de bu videomun e, açıklama kısmına e, bırakacağım. Oradan tıklayıp izleyebilirsiniz. Eğer arzu ederseniz, nasıl yapıldığını merak ediyorsanız oradan izleyebilirsiniz. Evet, hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim diye başlayalım anlatımımıza. Ee, ben e, taban yapılışını anlatırken son e, sırada bittikten sonra göstermiştim. Şöyle bir işlem yaptığımı. Bakın geldim buraya kadar, burada bitireceğim. Şimdi şöyle hemen taban bitti. beş sıradan oluşuyor taban. Bittikten sonra şöyle hemen bakın şu, şu e, trabzanların beline dolayarak şu şekilde ördüm. Bu yüz on ilmek olması gerekiyor. otuz yedi numara için gayet ideal. Güzel oluyor yani. otuz yedi numaraya. Daha büyük yapmak isterseniz sayılarını artırabilirsiniz. yüz on beş e, yaparsanız otuz sekiz veya otuz dokuz için bu şekilde bakın örüyorum. Trabzanların beline doluyorum. Bu şekilde devam edeceğim. Sıram az kaldı. Yorum ve beğenilerinizle bana destek olursanız çok sevinirim. Daha çok e, videolarımda e, paylaşırsanız daha çok kişiye ulaşmama sebep olursunuz. E, daha farklı fikirler gelecek. Bundan sonra siparişlerim bitti. Son patiğim bu. Bunu yapınca başka farklı işler yapacağım. Onları da hepsini size anlatacağım. Eminim. Umarım diyelim. Umarım beğenirsiniz. Ee, çok farklı fikirler var aklımda. Geldim sonuna kadar. Şimdi ben e, tabanı yaparken yüz on ilmek olması gerektiğini söylemiştim. Bir tane ilmeğimin eksik olduğunu söylemiştim. Bakın şimdi ben burada bir tane ilmek artıracağım.
Nasıl yaptığımı göstereyim şimdi size. Bakın. Yaptım. Şimdi burası şuradaki e, şur, şuna bir daha batıyorum. Zincir, yani zincirle çıktığım yere batıyorum. Zincirle yukarı çıkmışım. Normalde bu zincire batılmıyor. Bakın aynı şekilde onunla belinden doladım. Trabzan yaptım. Yani normalde buraya batılmaz ama ilmek sayım eksik geldi bir tane. Şimdi bakın bitirdim. Bu sıram tamamlandı. Hemen ilmek kaydırma yöntemiyle zincirimin tepesine geçiş yapıyorum. Şimdi bir, iki, üç. üç tane zincir çektim. İlk trabzanın belinden doluyorum. Bakın şu, şu şekilde doluyorum. Bu sefer dıştan yaptım. Şimdi içten yapacağım. Bir içten bir dıştan yaparak bu şekilde sıramı tamamlayacağım. Şunu dikkat, daha önceki yaptığım e, bu buna benzer bir model yaptığımda bot yaptım. Onu da anlatmıştım. E, onu izlemeyenler varsa hatırlatayım. E, şu e, buraya geldiğimiz zaman, dolanıp geldiğimizde mutlaka dıştan alıyor olmalıyız. Eğer içten alırsanız hem zincir hem içteki trabzan burada bir çukurluk oluşturuyor. O güzel olmuyor. Mutlaka son geldiğiniz şöyle dıştan alınıyor olmalı. Ona dikkat ederseniz. Bu da tek sayılı olursa denk gelmez. Çift sayı olması gerekiyor. Çift sayı olduğu zaman benim dediğim şekilde denk geliyor. Ona dikkat ederseniz bakın bu şekilde devam edeceğim. Bir içten bakın şöyle belini doluyorum. İçten aldım. Şimdi dıştakini bakın bu şekilde. Bir içten bir dıştan dolayarak bu sıramı tamamlayıp geleceğim. İkili trabzanlar yaparak sıramı tamamlayıp buraya geleyim ben. Evet arkadaşlar, sıramı tamamlayıp geldim. Şimdi bu şekil aynı şekilde yine devam edeceğim. Böyle üç sıra öreceğiz. Dördüncüde, dördüncü sırada kesme işlemi yapacağız. Bu şekilde içten olan bakın bu dışta dıştan alıyorum. Bu içte içten alıyorum. Mutlaka içtekilerini içten, dıştakilerini dıştan alarak bu şekilde üç sıra tamamlayacağız. üç sırada şu bakın ilk yaptım ya, şu çizgi oluşması için dıştan aldım ya bir sıra, hepsini dıştan aldım. O bir, iki, üç. Şu anda ben üçüncü sıradayım. Yani bir sırada gidince gelince buraya o zaman kesme işlemi yapacağız. Bakın şu şekilde devam ediyorum.
Şöyle e, telefonun ışığı gölge, telefon gölge yapıyormuş. Yeni fark ettim. Şöyle dış tarafını alıyorum. Bu şekilde bakın hanımlar. İçtekini içten alıyorum. Dıştakini dıştan. Böyle. Bütün trabzanlarımı bu şekilde örüp başa kadar geleceğim. Şöyle bir e, bu tığ lastik deniyor buna. Bu şekilde devam edeceğiz. Evet, sıramı tamamladım. Geldim. Son trabzanıma da batıyorum dıştan. İkili trabzanımı yaptım ve geçişimi yapıyorum şuradan. Şöyle kaydırma yöntemiyle geçişimi yaptım ve bir, ay yarıldı ipim. iki, üç tane zincir çektim. Tekrar aynı şekilde hemen yine kökünden yapıyorum. Bakın bu aradaki zincir kayboluyor. Hiç belli olmuyor zincir olduğu arada. Şimdi bu şekilde e, uç kısma burnuna kadar geleceğiz. Orada kesme işlemi yapacağım. Bir içten bir dıştan, içten olanı içten, dıştan olan dıştan alarak buraları hızlı geçiyorum. Bu şekilde trabzanlarımı yapıp şu uca kadar geleceğim. Burada kesme işlemini göstereceğim. Evet, uç, uç kısma kadar geldim. Şimdi ben size şöyle bir göstereyim bakın. Şu çizgi oluşması için ilk sırada hepsini dıştan alarak gitmiştik. Onunla birlikte bakın bir, şöyle göstereyim. bir, iki, üç. Bakın üç sıra örmüşüm. Şu anda dördüncü sıradayım. Dördüncü sırada kesme işlemi yapacağız. Onu nasıl ayarlıyoruz? Bakın uç kısmındayım. Burası tabanı, burası e, uç kısmı, yani burun kısmı. Şöyle tam e, hizasını alarak böyle ikiye katlıyorum. Ortayı buluyorum hanımlar. Şöyle ortayı buldum. Buradan bakın kaymış mı? Tam ortalayalım. Ya uca kadar gelmiş miyim diye bakıyorum. Şimdi sanırım ben bir tane daha öreceğim. Bir tane daha öreceğim. Sonra kesme işlemini yapacağım. İç, e, dıştan örüyorum. Tekrar içten ördüm. Bakın içten de ördüm. Şimdi bu dıştan ördüğümü şu şekilde yapıyorum hanımlar. Bakın dıştan olandan alıyorum.
Şöyle bir defa çıktım. Bir daha aldım tığımı. İçteki kalacak. Bu içtekini almıyorum. Yine tekrar dıştakinden bir tane aldım. Tekrar ipime taktım. Yine içteki duruyor. Dıştakini. Bakın bu şekilde üç tane dıştaki trabzanlarımızı toplamış olduk. Şimdi böyle bu şekilde hepsini birlikte topladım. Evet. Gördüğünüz gibi kesme işlemimiz böyle. Şimdi hemen e, sıradaki içten olduğu için içten örüyorum. Sıradaki trabzanımız içten. Onu ördüm. Dıştan örüyorum. Tekrar içten. Bu şekilde dolanıp buraya tekrar gelene dek devam edelim. Böyle. Bakın birinci işlem kesme işlemi yaptım. Şimdi bir daha dolanıp buraya kadar gelince tekrar göstereyim. Ee, şuraya bir daha göstereyim hanımlar. Bu kaydırma, birleştirme yerini. Bakın son trabzanımı örüyorum. Buradan geçiş yapıyorum. üç tane zincir çekmiştik, onun tepesine şöyle kaydırma yöntemiyle geçiş yaptım. üç tane zincirimi çektim. Tekrar dıştaki trabzanın belinden doladım. Şimdi içteki, tekrar dıştaki, bu şekilde kestiğim yere kadar devam edelim. Orada tekrardan göstereyim nasıl kestiğimi. Evet, geldim e, kesme yerine. Şimdi içtekini örüyorum. Normal ikili trabzan ördüm. Şimdi bakın burada kesmiştik. Şu üç tane birleştirmiştik. Hemen yanındaki dıştaki olan doladım. Şöyle doluyorum dıştan, bir tane çekiyorum. Bir tane tığım aldım. Bakın şu üç, hani üçünü birlikte almıştık ya. Oradan üçünü birden geçiriyorum altından. Bu şekilde bundan da, ama şurayı şöyle sıkıştırırsanız daha güzel olur. Çıkardım, tekrar tığımı aldım ve diğer yanındakinden aynı şekilde bir daha çıkardım. Şimdi hepsini birlikte alıyorum. Bakın ikinci kesme işlemimizi yapmış olduk. Bu şekilde iki sıra daha keseceğiz. Sonra e, kenarlarına farklı bir işlem uygulayacağım. Onu da göstereceğim. Ben şimdi tekrar dolanıp buraya kadar geleyim.
Kesme yerine geldim. Bakın içteki e, şimdi dıştakini ördüm. İçtekini örüyorum. Dıştakini hemen bakın. Bu kesme işlemini hemen yanındaki dıştaki trabzana doladım. Şöyle bir defa, ay yarıldı. Neden yarılıyor ki anlamadım. Bir defa doladım, çektim. Tekrar tığımı ip aldım. Aynı şekilde bakın üçünü birlikte altından geçirdim. Bir daha doladım. Tekrar bu şekilde üçünü hepsini birlikte çektim. Şimdi içteki trabzanımı aldım. Dıştakini de aldım. Şimdi bu üçüncü kesme işlemi yaptık. bir, iki, üç. Bir sıra daha kesince, şimdi bir sırayı daha keseceğim ben. Sonra şurayı göstereceğim size. Bir sıra daha dolanıp geleyim. Burada hemen göstereceğim zaten. Dördüncü kesme yerine geldik. Yani dördüncü e, sıra bu. Bir, kaçtı? Şu ortadakini saymıyoruz. Bir, iki, üç. Üç tane kesmişim. Şimdi dördüncüyü kesiyorum. Yine aynı şekilde bakın aldım. Bugün nedense hep ipim yarılıyor. Ben bu ipten mi kaynaklanıyor? Tığım aynı tığ ama. Şimdi tekrar tığımı aldım. Dıştaki. Hep dıştakilerini alıyoruz hanımlar. Bakın şöyle bir tane kesiyor, çekiyorum ikisini birlikte, sonra hepsini birlikte çekiyorum. Şimdi şu dıştakini örüyoruz. Pardon, içteki, sıradaki içteki trabzan, dıştakini de ördüm. Tekrar içtekini örüyorum. Tekrar dıştakini. Bu şekilde içtekini içten, dıştakini dıştan örerek devam ediyorum. Şimdi size farklı bir şey göstereceğim. Bakın bakalım kaç tane olmuş bu yaptım. iki, dört, bir tane daha yapayım. Sonra ip takacağız buralara. Yani işaret koyacağız. Sizin iş, işaret çengeliniz varsa koyabilirsiniz. Benim yok, ben ip koyacağım.
Evet. Şimdi burada dört tane kesme işlemini yaptıktan sonra sayıyoruz. Bakın bu kestiğimizi değil, bu bundan sonra sayıyoruz. bir, yani bu dıştakilerini sayıyoruz hanımlar. Şu dıştaki trabzanları bir, iki, üç, dört, beş. beş tane. Bu beşinciye ip takacağım ben. Şöyle bir ip takıyorum. Bakın bu şekilde. Buradan da aynı şekilde sayıyoruz. Bu ortadakini saymıyoruz. Bu kalıyor. Kestiğimiz duruyor. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane yapmışım ben zaten, örmüşüm. Bu ipimi gelip bu beşinciye de takıyorum. Tekrar sayalım. iki, dört, beş. Evet, doğru saymışım. Buna da takıyorum. Taktım. Bu böyle kalacak burada şimdilik. Şimdi bu sırayı dolanıp buraya kadar geleceğim hanımlar. Şu birleştirdiğim yere kadar geleceğim. Ee, şimdi içtekini örmüştüm. Dıştakini örüyorum. Aynı şekilde örmemizde şu anda bir değişiklik yok. İçtekilerini içten, dıştakilerini dıştan trabzan yaparak beline dolayıp trabzan yaparak ikili çektiğimiz trabzanlar devam edeceğim. Ta ki şu birleştirdiğimiz yere gelinceye dek orada tekrar devam edelim. Birleştirme yerine kadar geldim. Şimdi son trabzanımı yaptım. Geçişimi yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Burada tığımı aldım. Pardon, tığımı almıyorum. Hemen yanındakine sıkı, ya bildiğimiz normal sık iğne yaparak bundan sonra bu kenarları kesme işlemleri bitene dek sık iğne yapacağız hanımlar. Bakın şöyle normal bildiğiniz sık iğne. Bu şekilde devam edeceğiz. Az kalmış oraya. Böyle devam ediyorum. Tığıma ip almadan sık iğne. Hızlı hızlı geçiyorum buraları. Her trabzana batıyoruz. İçtekine, dıştakine hiç atlamadan hepsine trabzan, pardon, sık iğne yapıyoruz.
Evet, ipi taktığım yere geldim. Şimdi bu içtekine de batıyorum. Ama dıştakine sık iğnemi yaptım, bitirdim. Bakın buraya kadar. Şimdi dıştan aldığımız vardı. Ona takmıştım ipi. Onu dıştan alıyorum. Trabzan yapıyorum burayı. Bir, tekrar dış, içtekinden alıyorum. İpi taktığımdan dıştan başladım, devam ediyorum. Kestiğim yere kadar bu şekilde öreceğim. Şimdi bakın, e, heh, dıştakini aldım. Şimdi içtekini öreceğim. Tekrar dıştaki bir tane daha var. Onu da öreceğim. Sonra keseceğim. Evet. Bakın şimdi burada biraz önce kestiğim gibi bir değişiklik yok. Aynı işlem. Kesme işlemimiz, dıştan alıyoruz. Bir tane çıkarıyorum. Tekrar ipi, tığıma ip aldım. Üçünü birlikte geçirdim alttan. Tekrar dıştakinden bir daha alıyorum. Böyle. Şimdi bu dört ilmeği birlikte çekiyorum. Şimdi içteki trabzandan aldım. Hemen sıradaki, çünkü içten geliyor. Dıştan, içten, tekrar dıştan alıyorum. Dıştan. Evet, iç, son içten aldım. Bu da ip taktığımız, dıştan alıyorum ve trabzanlarım burada bitiyor. Şimdi bu ipimin işi bitti. Bunu çıkaracağım. İşaretime artık gerek yok. Şimdi burada hanımlar bakın, aynı şekilde buradan buraya kadar e, şey sık iğne yapacağım. Bu e, burada bıraktığımız trabzanlar bitene dek kesme işlemimiz devam edecek. Zaten e, kesmiş buradaki trabzanlar bitince burası da bitmiş oluyor. Bakın şöyle. Şöyle bir e, nasıl diyeyim, şöyle bir parmak eninde e, da bir birazcık fazla sık iğne oluyor. Burası da şura hep trabzan. Bakın şurası hep trabzan. E, gelene kadar trabzan e, tığ lastik yapıyoruz oraya kadar. Diğer yerini hep sık iğne yapıyoruz. Çok basit. Şimdi sık iğnelere başlıyorum. Bakın dıştakini örmüştüm. Hemen içtekini sık iğne yaparak devam ediyorum.
Aynı şekilde bundan sonra yapılacak farklı bir şey yok. Sadece dediğim gibi buraları e, sık iğne yapacağız. Kesme yerin o arayı trabzan yapacağız. İçten olan içten, dıştan olan dıştan, ta ki trabzanlarımız bitene kadar kesme işlemine devam edeceğiz. Trabzanlar bitince son sırasında gidiyoruz. Patiğimiz bitiyor. Çok kolay bir patik modeli ve gösterişli güzel bir model. Bu şekilde devam ediyorum. Bakın geleceğim buraya da yine aynı şekilde trab sık iğne yapacağım. Birleştirme yerine geldim sık iğne yaparak. Şimdi burada kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Burayı tekrar bir zincir çekiyorum. Aynı şekilde devam ediyorum e, sık iğnelerimi. Bu şekilde buraya kadar gelelim. Evet, ip taktığımız e, biraz önceki trabzan vardı. Oraya geldim. Bakın şimdi aynı şekilde dıştan alıyorum. Biraz önce beş taneydi. Bir tane kestik, kaldı dört tane. Bu dıştan aldıklarımız. Her defasında bu dıştan aldıklarımız her iki taraftan eksilecek. Bitince dediğim gibi patiğimiz de bitmiş olacak. Bakın şimdi bir tane bu sefer de keseceğim için bir, iki, üç. üç tane dıştan ördüm. Dördüncüyü keseceğim. Şimdi dıştan aldım. Bir tane çıkarıyorum. Tekrar bu üçünü birlikte aldım. Bir daha çıkardım. Diğer dıştan aldığımı da aldım. Hepsini birlikte çektim. Tekrar dıştaki, içteki ilmeğimizi trabzanımı örüyorum. Dıştan alıyorum. İçten, tekrar dıştan, son içten, son dıştan aldım. Şimdi sık iğnelerimize başlıyoruz. Bakın burada hemen sık iğne yapmaya başlıyoruz. Bitti trabzanlar. Bu şekilde devam edeceğiz hanımlar. Bakın bir, iki, üç. üç tane kaldı. Yani demek oluyor ki üç sıra daha dolanıp gelince bu kesim işlemlerimiz bitecek. Ben hepsini keseyim. Son bir tane kalana dek sonra tekrar kenar işlemlerini göstereyim.
Evet arkadaşlar, bakın dolandım, geldim. bir, iki, üç, dört, beş. beş sıra sık iğnemiz oldu. Şimdi son e, kesme işlemini yapacağım. Bakın bir tane kaldı. Bunu da örüyorum. Bir tanesini çekiyorum. Tekrar tığımı ip aldım. Üçünü birlikte üçün altından geçirip aldım. Son trabzanımı da taktım. Bir geçiriyorum. İkincisinde de hepsini birlikte geçiriyorum. Bu şekilde bakın kesme işlemimiz bitti. Şimdi tekrardan sık iğnelerimize devam ediyoruz. Bu şekilde bir daha dolanıp geleceğim buraya kadar sık iğneleri yaparak. Bütün ilmeklerimi sık iğne yaparak geldim. Bu sondan bir önceki sıra. Bakın geldim bu kestiğimiz yere bir tane buradan aldım. Bir tane de diğerinde şöyle üçünü birlikte kesiyorum. Son bir daha kesme işlemimiz yok. Zaten bundan sonraki sırada bitecek. Bir tane atladım mı ben bu arada bakıyorum. Şimdi tekrar bütün e, sık iğnelerin üzerine aynı şekilde sık iğne yaparak birleştirdiğimiz yere kadar gidelim. Evet, sıramı tamamladım, geldim. Kaydırma işlemiyle geçiş yaptım. Şimdi bundan sonra şöyle bir işlem yapacağız hanımlar. Bu son sıramız artık, bundan sonra bunu da dolanıp gelince bitecek. Şöyle bir tane zincir çektim. Bakın hemen şöyle biraz sıkıştırayım. Hemen köküne şöyle bir işlem yapıyorum. Bu işlem kaydırma yöntemi. Bütün her e, geçişlerde yaptığımız işlem, burada her geçişte yaptığımız işlemi burada en son sırada böyle bir sıra dolanacağım. Patiğimiz bitecek. Çok fazla çektirmemeye çalışın. Çok seyrek de bırakmayın. Normal düşün, böyle bir zincir e, görünümü olacak. Bakın bu şekilde. Bütün e, her e, sık iğnenin içinden geçiriyoruz. Tığımızı almadan çıkarıyoruz. Böyle. Tekrar bakın bir daha göstereyim. Tığımızı almadan hemen ilmeğin içinden geçiriyorum. Almadan geçirdim. Buradan ilmeği alıyorum. Hemen diğer ilmeğin içinden geçir, çıkarıyorum. Alıyorum, diğerinden çıkarıyorum. Bu şekilde sıramızı tamamlayınca patiğimiz bitmiş olacak hanımlar. Son sıramız bu sıra.
Bakın şöyle bir görünüm oluyor. Şurası da böyle, bu, bu kenar böyle kalın bir e, dolgun bir kenar oluyor. Ben çok seviyorum bu kenarı. Böyle patiklerde çok uyguluyorum bunu. Bakın. Böyle. Bu şekilde devam edeceğiz. Sırayı tamamlayıp geleyim bir. Anlaşıldı sanırım. Böyle. Ya gece çekim olduğu için çok net görünmüyor ama çok güzel oluyor, emin olun. Evet arkadaşlar, bakın geldim sonuna kadar çektim. Tığımdan çıkardım. Şimdi bu ipimi böyle burada kaybedeceğim. Bakın birleştirme yerine hiç fark etmiyor. Belli olmuyor yani. Bu ipimi şöyle içerilere alarak ucunu kaybedeceğim hanımlar. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi patiğimi bitirdim. Ee, süsünü de diktim. Şöyle bu kadar basit ve kibar, zarif bir patik modeli yapmak isterseniz siz de yapabilirsiniz. Ee, dediğim gibi ben bir günde yani bir çift örüp giye, giyinirsiniz, hediye edersiniz, e, satarsınız. Çok kolay ve çok da güzel bir model. E, müşterime teşekkür ederim. Böyle güzel bir model bana kazandırdığı için. E, evet, bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler.